Evet.
Bak Şoker.
Hah, şundan da biraz içelim bakalım.
Şey.
Ah, güzel. Eskisinden daha güçlü olacağımdan eminim.
Şoker, başına bir bela açacaksın. Bak söylemedi deme. Bu işler öyle kolay değil.
Sen konuşacağına etrafa göz kulak ol da çenebaz falan gelmesin.
Hı, tamam.
Güzel. Oh! Oh! Ah, mis gibi koktu. Bu iksir bana çok iyi gelecek.
Şoker, bence içme lütfen. Sen her iksir yaptığında başına bir şey geliyor biliyorsun.
Of! Çok konuşuyorsun Gorfo.
Ne?
Harika bir iksir oldu bu. Heh.
Ay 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 ay. Ay.
Evet.
E? E, neler oluyor? Ay. Ay.
Oy.
Olamaz.
Oy.
İmdat! Yardım edin! Yardım edin! Şoker eşeğe dönüştü. İmdat!
Gorfo. Aha. Lan ne oldu be?
Ya zavallı Şoker. Ama ben sana söylemiştim. Ha.
Gorfo, sesin uzay boşluğundan duyuluyor. Neler oluyor söyler misin?
Eyvah. Kulina.
Bu eşek de nereden çıktı?
O eşek değil Kulina, Şoker.
Aa, Aa. Sana inanmamı beklemiyorsun herhalde.
Nereden geldi bu?
Kesin bu da Şoker'in bir oyunudur.
Evet Kulina, Gorfo'yu da yalanlarına alet ediyor baksana.
Tamam tamam, ona inanacak kadar saf değilim herhalde.
Ay. Güzel kardeşim.
Ay, ay ne kadar kötü kokmuş burası Piero. Al çabuk şu eşeği odamdan çıkar. Ay mavi ormana götür onu, orada otlasın. Ay ay ne koku ne
Yaklaşma bana. Ay.
Kokuyor.
koku.
Ay.
Ay.
Hadi.
Piero.
Hadi gel bakalım.
Bırak beni.
Hadi.
Ay. Piero. Ha.
Hadi.
Piero.
Hadi Şoker, gidelim.
Çekme boynumu.
Biri bir şey mi dedi?
Çekme boynumu. Ne?
Hayır, sadece eşek anırdı.
İyi aman aman aman.
Ben bir yere gitmek istemiyorum.
Hadi gel bakalım.
Ay.
Ay. Oh.
Ufak bir yanlışlık yaptım galiba.
Gel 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 gel.
Hadi, hadi gidelim Şoker.
Lan çekme. Çekmesene be.
Hadi çeksin.
Hadi eşeklik
Kulina.
Gel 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 gel.
etme, yürü, yürü.
Kulina ya bir dakika. Yürü hadi.
Hadi Şoker, hadi.
Formül. Formül.
Hey, e buradayım, açsanıza.
Ee? E bana da atın.
Bir avuç işe yaramaz oyuncak sürüsü. İşleri güçleri sadece oyun oynamak. Hiçbir hırsları, hiçbir tutkuları yok.
Evet işte böyle. Hey. E, kaptım işte.
Onlara baktıkça oyuncaklığımdan utanıyorum.
<laughs>
Of, depresyona giriyorum galiba.
Hey, hey.
Ne güzel insan olup dünyada yaşayacak.
Hadi beraber oynayalım.
Ha, şu nanayı bir türlü alt edemedim ki.
Şoker, sen neden bizimle oynamıyorsun?
Of, git başımdan be.
Ay, ama bak ne güzel eğleniyoruz.
İyi ya, eğlencenize devam edin.
Ee,
Benim böyle boş işlerle kaybedecek vaktim yok.
sen bilirsin.
Ben bilirim tabii. Sen mi bileceksin?
<laughs>
Sanırım benim biraz yalnız kalıp düşünmeye ihtiyacım var.
Evet hadi çok güzel. Devam edin. Evet. <laughs> Tamam. Bu tarafa. Hadi.
Her şeyi denedim. Ama olmadı. Kulina Nana'nın arkasında olduğu müddetçe Nana'nın insan olmasını engelleyemeyeceğim. Bu işten vazgeçmek en iyisi. Ne yapayım? Mavi ormanda, mavi nehrin kıyısına bir kulübe yaparım kendime. Gündüzleri balık falan avlarım. Mutluluk belki oradadır.
Eh, eh, merhaba Şoker.
Gorfo, Kulina odasında mı?
Eh, evet ama seni görmek isteyeceğini sanmıyorum. Çünkü hala sana çok kızgın.
Ha, söyleyeceklerimi duyduktan sonra kızgınlığının tamamen geçeceğinden emin olabilirsin.
Ne söyleyeceksin? Çok merak ettim.
Ama meraklı şeysin be.
Eh, iyi.
Çekil şuradan.
Hı.
Evet.
Oo, burası spor merkezine dönmüş.
Gorfo ne söyleyeceksen çabuk söyle, çok meşgulüm.
Şoker sizinle konuşmak istiyor Yüce Kulina.
Ama ben onunla konuşmak istemiyorum.
Ha?
Bu kadar önyargılı olma Kulina.
Eh.
Söyleyeceklerimi duyduktan sonra çok şaşıracaksın.
Hı. Şimdilik bu kadar yeter kızlar. Boşuna nefesini tüketme Şoker. Anlatacağın yalanlara inanacak değilim.
Bana güvenmemekte haklısın Kulina.
Hmm.
Her seferinde seni hayal kırıklığına uğrattığımı biliyorum.
Hı hı.
Ancak bundan sonra bir sorun yaşamayacaksınız. Çünkü inzivaya çekilmeye karar verdim.
Ne?
İnzivaya mı çekileceksin?
Evet. Mavi ormanda, nehrin kıyısında bir kulübede yaşayacağım.
Olamaz.
Tek başına mı?
Evet. Gündüzleri balık tutar, geceleri de anılarımı falan yazarım artık.
E, ne yapacağım şimdi?
Kulina! Kulina! Yüzüğümü kaybettim. Ne yapacağım ben şimdi Kulina?
Evet.
Ay hay aksi. Bir bu eksikti.
Neyse. Ben gideyim artık. Yapacak çok işim var.
Canım arkadaşım, ben sensiz ne yaparım?
Heh. Kızlar, siz de beni yaptıklarımdan dolayı affedin, olur mu?
Ama bir şeyler yap Kulina. Gitmesine izin verme. O benim en yakın arkadaşım.
Ne yapabilirim Gorfo? Şoker kararını vermiş. Belki böylesi hepimiz için daha hayırlı olur.
Kulina, beni duyuyor musun?
Tamam tamam geldim. Yani Nana yüzüğünü nasıl kaybedersin inanamıyorum. Kızlar hemen gitmem gerek. Spora sonra kaldığımız yerden devam ederiz.
Hı hı.
Ay hiç bitmeyecek sandım.
Ay evet.
Of. Ay tüm kaslarımı hissediyorum.
Ay, ay her tarafım ağrıyor benim de, çok yorulmuşum.
Ay. Ay ne zor şeymiş ya.
Ay evet.
Oh, yoruldum.
İnzivaya çekilmenin sırası mı şimdi? Nana hazır yüzüğünü kaybedip böyle zor bir duruma düşmüşken diyorum ki... <laughs> Merhaba Simge Hanım.
Ah, bir siz eksiktiniz.
Simgecim ben çıkıyorum. Sağlık raporunu alacağım. Evleniyorum ya. O yüzden sağlık raporu alıyorum ben.
Canım sen çık işine bak.
Nasılsınız Simge Hanım?
Vallahi hiç iyi değilim.
Heh. O halde sizi iyi edecek bir haber vereyim bari.
Hı? Yüzük mü? Anlamadım. Yani nasıl bir özelliği var ki bu yüzüğün?
Heh. Bu yüzük Nana için çok önemli. Anlasanıza canım.
Ee, yani aile yadigarı falan mı?
Bu yüzük Nana'yı bütün kötülüklerden koruyor.
Hı?
Öyle diyelim.
Ay buna inanmamı beklemiyorsunuz herhalde, öyle değil mi Şakir Bey?
Heh. Defalarca onun için tuzaklar hazırladık. Ondan kurtulabildik mi? Hayır. Çünkü bu yüzük onu koruyor.
<laughs> Oldu olacak yüzük sihirli deyin de düşüp bayılayım şuracıkta.
Eh, onun gibi bir şey.
Ay Şakir Bey, rica ederim beni oyalamayın. Yani siz de en az Nana kadar tuhaf birisiniz. Şimdi izin verirseniz işime dönmek istiyorum.
Yüzüğü bana vermeyecek misiniz?
Ay iyi de yüzük bende değil ki.
Ne? Değil mi?
E tabii ki değil.
Eğer o yüzüğü bir yerde bulursanız...
Hiç üzülmeyin. Eğer bulursam o yüzüğü denizin ta dibine göndereceğimden emin olabilirsiniz.
Heh, çok güzel. O halde bana müsaade.
Güle güle.
Heh. O halde yüzük o küçük cadıda olmalı. Tabii ya. Bunu nasıl da düşünemedim. Heh.
Özge ya, şu yüzüğü bir daha göstersene. Ne olur.
Burada olmaz. Ayrıca bu yüzükten kimseye söz etmek yok, anlaştık mı?
Anlaştık.
Yoksa senin arkadaşlığını keserim.
Neden ama?
Çünkü müdür okula yüzük getirdiğimi öğrenirse bunu benden alır da ondan.
Yok valla. Kedim boncuğun ölüsünü yapayım ki söylemem. Hadi ne olur bir kere daha bakayım.
Ay, rahmetli büyük annemin yüzüğünün aynısı.
Gider misin sen başımızdan?
Ha, küçük hanım, o yüzüğü bana verin. Size bunların hepsini vereyim ha. Ne dersiniz? Bak.
Hayır istemiyorum.
Ama bunların hepsi çok değerli yüzükler.
İstemiyorum dedim ya, sar mısın? Uf, şuna bak ya.
O yüzüğü senden almasını bilirim. Küçük cadı.
Ödümü patlattın, ne işin var burada?
Duyduğuma göre yüzüğünü kaybetmişsin.
Benim duyduğuma göre de Mavi Orman'da inzivaya çekilmeye karar vermişsin. Şoker.
Bakıyorum da haberler çok çabuk yayılıyor. Doğru duymuşsun ama böyle bir fırsatı kaçırmayayım dedim.
Nedense hiç şaşırmadım.
Ay seni mendebur suratlı seni. Defol buradan bakayım hadi defol. Bak.
Aman çok korktum. Yaşına hürmeten şimdilik gidiyorum. Ha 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 ha. Nasıl espri ama? Seninle baş başa görüşeceğiz Nana. O yüzük olmadan sen bir hiçsin. Benim hiçbir şey yapmama hiç de gerek yok. Sen bir hiçsin Nana. Anlıyor musun? Bir hiç.
Ay. Of.
Makbuş ne yapacağız?
Ne yapacağız yavrum, ne yapacağız?
Özgeciğim, okul çıkışı neden çocuklarla buraya gelmedin?
Hiç canım istemedi.
Doğruyu söyle. Hadi benim prensesim. Yoksa sana bir şey mi yaptılar?
Yo.
Peki ne oldu o zaman?
Kızmayacaksın ama.
Olur mu hiç bebeğim? Söyle hadi.
Bunun için. Galiba bende olduğunu biliyorlar.
Ama bu Nana'nın yüzüğü.
Evet. Sabah ortalıkta gördüm, çok beğendiğim için aldım. Ama doğru bir şey değil bu yaptığım, öyle değil mi?
Ya Şakir Bey'in dedikleri doğruysa?
Efendim?
Ee, e, şimdilik sende kalsın canım. Sonra uygun bir zamanda geri veririz. Kimseye bir şey söyleme, tamam mı canım?
Tabii ki söylemem. Ben deli miyim?
Aferin benim güzel kızıma. Dikkat et, kimse görmesin, tamam mı? Hadi sakla onu şimdi. Koy cebine.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Ben gördüm ama.
Ah. Of. Ay. Ay bu şehirde bir yerden bir yere gitmek ne kadar zormuş. Ay insan olunca ne yapacağım ben?
Biz ne yapıyorsak onu.
Ah.
Ne oldu? Bulabildin mi yüzüğü?
Hayır, onda değil sanırım.
Yer yarılıp da içine girmedi ya. Ya Simge aldı ya Özge.
Kulina gelmedi mi?
O şimdi müdürle sohbete dalmıştır. Gelmez artık.
Ah.
Aşk olsun. Amma da dedikoducusun. Geldim işte. Adam ısrar edince iki satır sohbet ettik. Ne var bunda?
Ee?
Çocuklarla konuştum Nana. Yüzük Özge'de değilmiş. Çocuklar da bulamamışlar.
Simge'de de yok.
İkisinden biri aldı canım. Toz olup uçmadı ya bu yüzük.
Of of. Ne yapacağım şimdi ben?
Daha iyi ya kızım. Sihir falan yapmadan insan olmayı erkenden öğrenirsin.
Ama Şoker'e karşı çok savunmasız olacağım o zaman.
Sen hiç merak etme. Kafasına tava yedi mi neye uğradığını şaşırıyor zaten.
Nana insan olana kadar Şoker her türlü oyunu oynayacaktır. Gerçi Mavi Orman'da bir kulübeye yerleşip inzivaya çekileceğini söyledi ama...
Ona inanmıyorsun öyle değil mi Kulina?
Tabii ki hayır. Neyse ben gidiyorum. Oyuncaklar ülkesini fazla ihmal etmeye gelmez biliyorsunuz.
Hı hı.
Bir gelişme olursa sihirli ekrandan bana ulaşabilirsiniz. Hı?
Ben makineye çamaşırları koyayım, sen de yemeği yapmaya başla bakalım.
Aman iş başa düştü desene.
Ha şunu bileydin. Ha?
Of.
Ah.
İşte oldu.
Aa, kızım bu ne?
Dolma.
Vallahi seni alacak adam yandı. Böyle dolma mı olur? Aa.
Ne yapayım? Sihir gücüm olmayınca elimden bu kadar geliyor.
Neyse. Allah'tan dünden kalan yemekler var. Kızım ne bakıp duruyorsun? Bari tabakları götür. O kadarını becerirsin herhalde değil mi?
Aşk olsun Makbuş.
Ya hadi bakalım. Hı.
Git buradan. Git. Git.
Yine neyin var?
E, e, kolum ağrıyor da biraz. <laughs> Hiç.
Sakın, sakın ha!
Efendim?
Sakın, sakın, sakın ha! Yaklaşmayın yanına. Sakın, sakın, sakın ha! Şarkı söylüyorum da.
Çok güzel. Konser bittiyse yemekleri getir de yiyelim artık. Çok acıktım.
Hemen. Git, git diyorum, git buradan. Git, git, defol.
Bu akşam herhalde yemek yeriz değil mi?
Tabii tabii.
Evet. Bul bakalım. Yüzük hangi fincanın altında?
Bu. Hı.
<laughs> Hayır, bilemedin. Bak burada.
O kadar da dikkat ettim. Nasıl yapıyorsun bunu?
Ne sihirdir ne keramet, el çabukluğu marifet. Hadi bakalım. Kaybettiğine göre benim için mavi ormana kereste taşı bakalım. Evimi yapmak için çok ihtiyacım olacak.
Keşke inzivaya çekilmesen Şoker. Seni her şeye rağmen çok özleyeceğiz.
Böyle oyuncak bir yaşam bana göre değil. Hem ben artık sade bir hayat istiyorum. Benim yaşıma geldiğinde anlarsın çocuğum. Hadi bakalım. Hadi. Hadi yürü. Anca gidersin. <laughs> Ne saf ya. Her seferinde sihir yaptım hiç anlamadı. Neyse artık herkes inzivaya çekileceğime inandığına göre şu yüzük meselesiyle ilgileneyim bari.
Şoker, Kulina seni görmek istiyor.
Of, ne yapacakmış beni?
Bilmem. Ay, ay, ay.
Aradan kaç sene geçti ama seni hiç unutmadım. Bir gün yeniden karşılaşırsak o zaman veremediğim kararı şimdi verip ölümsüzlükten vazgeçebilirim. Ah, öylesine pişmanım ki
Hah. Beni çağırtmışsın Kulina.
Mavi ormana yerleşmeye kararlı mısın Şoker?
Tabii. Yaşayacağım kulübenin inşaatına başladım bile.
Eğer bir şeye ihtiyacın olursa hiç çekinme, olur mu?
Hah. Çok naziksin Kulina. Şimdi gidebilir miyim? Çok işim var. Malum taşınmak çok zor.
Ah tabii tabii.
Heh.
Ah.
Heh. Ha ha.
Şoker, hani sen mavi ormana taşınıyordun?
Taşınacağım da. E, daha kulübenin inşaatı bitmedi.
Şoker, sen o kulübeyi falan boş ver. Madem kafanı dinlemek istiyorsun, ben seni öyle güzel bir yere göndereceğim ki sonsuza dek kafanı dinlersin.
E, nasıl yani?
İşte böyle.
Aa! Aha! Aa! Aa! Aa!
Bundan iyi inziva mı olur canım? Biraz orada kal da aklın başına gelsin. Ah, ah. Nerede bakalım bu yüzük?
Ah buldum. Yaşasın.
Şaşkın şey, yavaş ayol.